Selamlar. Bir arkadaşımız PRKAB'ı istemiş. Bunlar kablocu arkadaşlar. Yani ana faaliyetlerinden bir tanesi kablo. Şimdi şirket hakkında, yani biz tahta hakkında bilgi vermek gerekirse bist Ulusal'da bist 150 veya 30 endeksi içinde değil, bildiğiniz gibi sizin de. Ve en düşük işlem hacmi 7.1 milyon TL, en yüksek işlem hacmi de 111 milyon TL civarında. Dolayısıyla birazcık efendim hacmi düşük, biraz sığ bir tahta ve yanılmıyorsam da %16'sı kadarıyla da halka açıklığı var. Şimdi burada buraya kadar gelmiş fakat buraya gelene kadar bir formasyon yapmamış. Yani bu ilginç. Son 3 ayda hiçbir formasyon yapmamış ve hala bir formasyon içerisinde değil. 5.70'e kadar da ulaşmayı başarmış. 5.70'te gölge bırakıp geriye dönmüş. Şimdi tabii bir RSI'ına bakalım. RSI'yi gördüğünüz gibi 81. Artık aşırı alım bölgesinde ve kar satışları, yani aşırı alım bölgesinde ne kadar 70 üstü aşırı alım bölgesi biliyorsunuz. Ne kadar yüksek olursa kar satışlarının gelmesine de o kadar az zaman kaldığını bize gösteriyor. Ha, bazı hisse var 100 yapıyor. 100 100 100 gidiyor. Kilitleniyor, tavana gidiyor. Tabii her hisse bu bölgede aşırı alım bölgesinde kar satışı yapmayabiliyor. Şimdi RSI'nin geçmişine bakalım. Daha önce 89'u görmüş. Oradan dönmüş. 85'ten dönmüş. Bayağı da geri gidiyorum. Hatta ha neyse, böyle adım adım gitsem daha iyi. 78'den dönmüş. 83'ten dönmüş. Yani geri gidiyorum. Kabaca bakıyorum. Nerelerden dönmüş? 80'den dönmüş. Yani RSI'nin profilde bu şekilde, öyle başka hisseler gibi de tavana kilit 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 öyle bir hareketi RSI'ları 100'e kadar taşıyacak da bir hareketi olmamış. Dolayısıyla Önce bir hadi önce yukarı bakalım. Şimdi yukarısı dediğimiz gibi 5.70 bir direnç noktası ve bunu aşamamış. Şurada ince bir pim, şu mumun içinde ince bir pim bırakıp geri dönmüş arkadaşlar. Çizemedim ya. Mıknatıs mı açık? Yok. Şurada görüyorsunuz. Allah Allah. Deli eder insanı yani. Şurada bir pim bırakıp bu tarihi zirveden geri dönmüş. Bugün de tekrar bir yeşil mumla ve hacimli bir işlemle. Neye göre hacimli? PRKAB'a göre hacimli. Tabii yani biliyorsunuz milyarlara varan hacim yapan hisselerimiz mevcut. Kendi ölçeğinde hacimli ama borsa ölçeğinde hacimsiz. O yüzden biz kendi ölçeğini baz alalım. Kendi ölçeğinde de ne demiştik? 114 milyon liralık hacim yapmış vaktiyle ve o 114 milyon liralık daha en az hacim yaptığı dönemde de 7,5 milyon liralık hacim yapmış. İşte kendi ölçeğiyle hacimli mi sayılır? Yani hacimli. O 114'de burada mı yaptı yoksa? Görebiliyor muyum? Bakalım bakalım ya. Merak ettim yani 114 milyon nerede yapmış? Evet, burada 108 milyon yapmış. İyi yapmış. Dün 118 milyonla kapatmış. Bir önceki yükselişinde de 119 milyon lira kapatmış. Biraz işte burada gözüküyor zaten. Hacim biraz yapmaya başlamış. Tabii bu hacim PR kabı yukarılara taşımaya yetmiş, artmış. Ne dedik? 5.70'in üstünde kapanışlar görmek lazım ama 5.70'e şimdiye kadar bir kere gölge bırakabilmiş. Üstüne çıkmaya azmetmemiş ve geri dönmüş. Bugün de yine kar satışı pek gelmemiş ve yeşil hacimli bir, orta hacimli bir mumla da gününü kapatmayı başarmış. Tabii bir de kar satışı gelmeye olasılığına karşı aşağı seviyeler burada artık önem taşıyor. Bunlar da dikkatli izlenmeli. Aşağıda destek 5.07. Daha sonraki destek 4.89 arkadaşlar. Yani destekler de uzak. Dolayısıyla böyle bu tip tırmanışlarda uzak olabiliyor. Ama burada dikkat edilecek bir nokta var. Burada bir gap bırakmış giderken.
Gap biliyorsunuz traderlar gap'leri pek sevmezler. Solda kalan gap'ler ve kapanmayan gap'ler eğer yakındaysa buraları aynı zamanda bir destek noktası da olabiliyor. O yüzden de pek sevmezler. Dolayısıyla eğer 5.07 kırılırsa artık buradaki gap'e de dönüp bir bakmak lazım. Buradaki gap'te kapanacak mı? Trend desteği de yani şimdiki fiyatına göre çok uzakta arkadaşlar. Trend desteği de yine gördüğünüz gibi 4.47, hadi biz ona 4.50 diyelim, 4.5 lira seviyelerinde. Eğer bir kar satışı gelirse bu seviyeler takip edilmeli. Yine yukarıda bir yukarı tırmanış bekleniyor ise de 5.70 ve üstündeki kapanışlar, bu seviyenin üstündeki kapanışlar, bu seviyeye çarpıp gelmesi, üstüne çıkıp altında kapatması günü bir şey ifade etmez. Bu seviyenin üstünde tek bir kapanışta bir şey ifade etmez. Bu seviyenin üstünde bir kalıcılık görmek gerekiyor. Yeni bir rekor seviyeye gidip gidemeyeceğini birazcık da olsa kestirebilmek için şu şekilde üstünde bir kapanış görmek gerekiyor. Yani PRKAB'la ilgili şirket özelinde söyleyeceğim bir şey yok. En son KAP haberinde iki pandemi hastanesinde yanmaz kablo kullanılacağı ile ilgili ve ofislerinde kademeli olarak tekrar ofiste çalışmaya, ofis çalışanlarının tekrar ofislere dönmeye başlayacağı ile ilgili çok da bizi alakadar etmeyen, yatırımcıyı alakadar etmeyen bir haber yollamış. Onun da haricinde bir şey, gözüme çarpan özel bir şey yok. Bir ihaleydi, şuydu, buydu. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.